Anne yol boyu bir şey demedin. Benim orada olduğumu nereden biliyordun? Söylesene anne.
Kızım, benim nereden bildiğimin önemi yok. Senin neden orada olduğunun önemi var. Yükün dürüstlükse omzun düşer, başın değil.
Anne öyle deme. Sen Mehmet'i tanımıyorsun. Mehmet çok iyi bir insan. Hem kötü bir niyeti olsa niye beni gidip ailesiyle tanıştırsın?
Sen zenginleri bilmezsin. Kafalarından neler geçiyor anlamazsın.
Zengin olup olmaması beni ilgilendirmiyor anne. Beni insan olması ilgilendiriyor.
İnsanlık mı? Ne anlar be onlar insanlıktan?
Anne öyle deme. Ya bir kere de beni anlasan. Bir kere de benim mutlu olmamı istesen.
Ben senin mutlu olmanı istemiyor muyum Bahar?
Hayır, her şeyime karşı çıkıyorsun.
Çıkarım. Annenim ben senin. Hayatın heba olmasına izin vermem.
Hayatım niye heba olsun anne? Babam yüzünden mi? Babam seni bırakıp gitti diye herkes aynı şey yapacak değil ya. Anne özür dilerim, öyle demek istemedim.
Konuşma benimle.
Anne!
Konuşma!
Anne aç kapıyı anne, özür dilerim. Anne aç kapıyı lütfen anne. Anne özür dilerim. Özür dilerim anne.
Ne oldu Hafize abla?
Nermin, Osman geldi. Üstüne de Kemal. Kemal zaten Osman'ı görünce demediğini kovada çekti gitti. Öyle baka kaldım vallahi arkasından. Motordan da düşmüş.
Motordan mı düşmüş?
Ne? Motordan mı düştü? İyi mi şimdi?
İyi iyi bir şey yok. Bir hışım geldi. Konuştu konuştu çekti gitti. Ay nereye gider bu çocuk, ne yapar bilmiyorum ki.
Ben biliyorum.
Nereye bu saatte?
Kemal'in yanına.
Bahar, haber alırsan bize de haber et.
Tamam.
Müsaade var mı içeriye?
O nasıl laf abla? Geç hadi geç.
Ay Nermin başıma neler geldi kız. Senin haberin yok hiçbir şeyden. Osman geldi ama başa gelmedi tabii. Gülcan karısı çekmiş gitmiş. İki çocukla kalmış ortada.
Ne diyorsun abla sen?
Ah daha neler neler ben sana anlatacağım, gel içeri.